Ebu Osman yine devam ediyoruz. Rahatsızlandığında ölüm rahatsızlığına yakalandı. Ölüm hastalığına yakalandığında hali değişti, bayıldı. Başında duran oğlu babasının ruhunu teslim ettiğini zannetti. Oğlunun adı Ebu Bekir. Ebu Bekir üzüntüsünden gömleğini parçaladı. O sırada Ebu Osman Hırî gözünü açtı ve dedi ki, ey oğlum, bu hareketin zahir itibariyle sünnete aykırıdır. Batını itibariyle de riya alametidir, dedi, tekrar kendinden geçti. Demek ki rıza makamı insanı ölüm halinde bile Rabbinin rızasına uygun halleri yaşamayı ve onu da insanların yaşaması için gayret göstermeyi gerektiriyor. Ya da en azından Ebu Osman Hırî'de bu örneği görüyoruz. Çünkü hatırlarsanız önceki haftalarda şey görülmüştü. Yine Abdullah bin Hubeyk olabilir. Tam ismini hatırlayamadık ama kimden geçtiğini. Şey demişti. Ahmed bin Hadrevey 95 senedir açılmasını beklediğim şu kapının tam da yakınındayım diyor. Yaşı 95 olmuş. Ömrü boyunca ölüm kapısına göre hayatını yaşamış. Ölüm kapısının açılacağı bir an, yaklaştığını bildiği bir anda talebelerinden biri bir soru sormuş. Onun da gözleri yaşarmış. Demişler ki efendim neden böyle şey oldunuz? Cevap vermemiş. Sonra kendine gelmiş tekrar. Çünkü bu sekerati mevt dediğimiz ölüm sarhoşluğu, ağırlığı şeyleri var. Evladım diyor, 95 senedir açılmasını beklediğim şu kapı açılmak üzere. Ben senin sorunla nasıl ilgileneyim diyor. Senin soruna nasıl cevap vereyim? Biraz da halle alakalı bunu anlamaya çalışıyorum. Yani Ebu Osman Hırî aynı kapıda açılmasını bekliyor. O da aynı himmetini, gayretini, ömrünü, rağbetini, işlerini hep o kapıya göre planlamış. Ve o kapı tam böyle açılmak üzere dönüyor. Diyor ki ey oğul, yaptığın şey Allah Resulü'nün sünnetine muhaliftir. Sakın ha. Bu da bir tarzdır yani. Bu ümmeti Muhammed'in renkliliği, çeşitliliği, Allah'ın onlara ezelde taksim ettiği, bugün kişilik diyorlar. Meşrep diyelim, mizaç diyelim, karakter diyelim. Onların rıza makamındaki tecellileri. O meşrepler rıza makamına çıkmış kulların hallerindeki renklendirmeler, dalgalandırma ama birinin rıza makamında öbürünün de olmadığı anlamına gelmiyor. Biri daha üst bir makamda, öbürü daha düşük bir makamda olduğunun alameti olarak da açıkçası değerlendiremeyiz.